Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel'e çok teşekkür ediyorum. Bu eski bizim fuar geleneğimizi tekrardan başlattığı için. Fuar bizim gençlik yıllarımızın bir parçasıydı. İnşallah o günlere tekrar döneceğiz.
Bu şeylerin aynısı benim çocuklarım da yaşamasından çok memnun olurum. Neden olmasın?
Bu organizasyonu yaptığı için öncelikle Fırat Başkan'a ve ekibine teşekkür ederiz. Kahramanmaraş'ın simgesiydi bu fuar çünkü. Bunu tekrar hayata geçirmek istemek şehre verilen bir değerin göstergesi aslında bu. Çünkü bu şehrin ortak noktasıydı bu fuar. Yani o fuarın kapısından içeri girdiğimiz andaki yaşadığımız o heyecanı, mutluluğu anlatamam sizlere. Belki de daha fazlasını yaşayacağız. İnanın şimdiki çocuklar o mutluluğu yaşadıkça her sene bunu bekleyecekler. Ben buna eminim.
Çocukluğumuz orada geçti tamamen. Yaz ayları geldiğinde Atatürk Parkı açılsa da gitsek falan diye hep heyecanlanırdık.
Kahramanmaraş için böyle bir şey lazımdı. Zamanında çok güzel yaşadık böyle şeyleri.
Kahramanmaraş'ımızın tam ihtiyacı olan bir etkinlik. Hem çocuklarımız açısından hem esnafımız açısından Kahramanmaraş'ımıza çok iyi gelecektir.